Ay, niye böyle oldu? On gün daha vardı ya.
Tamam, vakti gelmiş demek. Gel seni hastaneye götürelim.
Aa, ben giderim.
Züleyha inat etme, hadi hastaneye gidelim.
Aa, aa, ay Yılmaz.
Hadi tamam hadi.
Ay, çok kötü Yılmaz. Aa, çok kötü Yılmaz. Aa, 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 aa.
Hadi.
Aa, Yılmaz çok kötü geliyor galiba.
Dayan Züleyha, yetiştireceğim seni, dayan. Dayan ne olur dayan.
Ah, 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 ah.
Dayan yetiştik, dayan. Dayan Züleyha. Yardım edin! Dayan Züleyha. Yardım edin! Yardım edin! Sabahattin abi, doğum sancısı tuttu, doğuruyor.
Emine! Sedye getirin çabuk! Tamam, tamam.
Sabahattin abi çok kötü. Çok kötü.
Abi Müjgan'a ne oldu?
Erken doğum tehlikesi var Yılmaz. Emine! Çabuk! Tamam, tamam, tamam. Tamam, tamam, tamam.
Hadi Züleyha, sakin ol. Hızlı hızlı nefes al. Hadi, hızlı hızlı. Hadi, hadi. Evet, hadi, hadi Züleyha. Hadi, sakin ol, sakin ol. Tamam, sakin ol, sakin ol, tamam.
Ikın biraz daha.
Hadi, hadi tamam, sakin ol. Hadi, hadi olacak. Hadi Züleyha.
Hayır. Sen girmiyorsun içeri, istemiyorum.
Yavaş. Dikkat.
Müjgan.
Yılmaz çık dışarı. Seni yanında istemiyorum.
Müjgan yapma böyle, iyi misin onu söyle.
Seni görmek bile istemiyorum. Çık dışarı.
Beni bir dinler misin?
Yılmaz, biraz müsaade et. Müjgan dinlenmesi lazım.
Abi anlatacağım, Züleyha'yı niye getirdim?
Seni dinlemek istemiyorum. Çık şu odadan. Çık Allah kahretsin, çık şu odadan.
Yılmaz.
Sakin. Hadi, olacak. Hadi, hadi. Ikın, ıkın, hadi. Hemen eşine haber verelim. Hadi, hadi.
Ikın, ıkınmaya devam et. Az kaldı, hadi.
Tamam. Tamam.
Ama İstanbul'daki malı mülkü satacağım diyorsun. Bari iyi fiyata gitsin.
Çukurova'dan mı satayım? Zaten konuşup duruyorlar.
Tamam Demir, tamam. Sakin ol.
Evet.
Demir Bey merhaba. Ben Çukurova Şehir Hastanesi'nden arıyorum. Eşinizi doğuma aldık da ona haber vermek için aradım.
Geliyorum.
Ne oldu?
Züleyha'yı doğuma almışlar.
Ah! Ah!